Dostlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şimdi sizlere bugün çok kıymetli, çok harika ötesi bir duadan bahsedeceğim inşallah. Yasin-i Şerif'i okurken uygulayabileceğimiz bir terkip var ama arkadaşlar bunu yaptığın zaman ne isteyeceğine dikkat et. Bak, mühim bir dileğin varsa özellikle ya bir işin var diyelim, mühim bir dileğin var, bir görüşme var, bir şey olacak, bir toplantı olacak falan. Nasıl sonuçlanacağını öğrenmek istiyorsun. Yani böyle istihare mantığında düşün. Yoksa gelecekten haber alamazsın. Gaybı Allah bilir sadece. Ama bu duayı böyle istihare mantığında düşünelim. Olur mu? Şimdi bakınız, mühim bir dileğinizin nasıl sonuçlanacağını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim okurken Yasin-i Şerif, Yasin-i Şerif'ten bir terkiptir bu. Mutlaka kardeşler Yasin-i Şerif okurken mübin ayetleri var ya, mübin ayetleri. Her mübin ayetine geldiğinizde 102 defa mübin, mübin, mübin Celle Celaluhu esmasını tekrar edersiniz. Tamam mı? Mübin ismini 102 defa tekrar edersiniz. Bu şekilde Yasin-i Şerif'i kardeşlerim okursunuz. İlk sayfada mesela İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddemu ve atharahum ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin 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 102 defa. 103 olmaz. 101 de olmaz. 102. Sonra bu şekilde okuduk bitirdik ya. Yani hepsini yapman normal Yasin okuma sürenden 10 dakika falan fark eder yani. Bir şey fark etmez. Ama muazzam bir uygulama diyorum sana. Bu şekilde okuduk bitirdik. Okuduktan sonra 35 defa Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed diye salavat-ı şerife getiririz. 35 defa salavat ve salavatlar da bittikten sonra ne diyoruz? Allahümme bihakki hâzihi sureti in kâna hâzel emru hayran feerini beyazan ev hadraten ve in şerran feerini sevaden ev hamra dersin. Hani istihare mantığında. Ne demek bu? En sonunda hocam dediğinizi ben anlayamadım diyorsan anlamını söyleyeyim sana. Ya Rabbi, okuduğum şu surenin hatırına eğer bu iş benim için hayırlıysa bana beyaz ve yeşil şeyler göster.
Eğer hayırlı değilse kırmızı ve siyah şeyler göster dersin. Kıbleye doğru böyle veya sağ tarafına doğru böyle yatar uyursun. O gece rüyanda aynı istiharede olduğu gibi mutlaka böyle sana fikir olacak rüyalar görürsün diyor. Dolayısıyla yani çok harika bir terkiptir abi. Hemen videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Bak şimdi ne anlatacağım size. Arkadaşlar, sevgili dostlar, Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. İşim gücüm hayırla sonuçlansın, rast gitsin diyorsanız bak size bir dua söyleyeyim. Bu Esma-i Erbaini İdrisiye var. İdris peygamberimize öğretilmiş 40 dua. Aynı duaları Hz. İsa Aleyhisselam'da görüyoruz. Yani onun okuduğunu görüyoruz. Aynı duaları Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın okuduğunu, Resulullah Efendimizin okuduğunu görüyoruz. 40 tane duayı değerli dostlar. Bu duaların tamamı bu kitapta yazıyor. Artı bu dualara ek olarak değerli kardeşlerim, bu dualara ek olarak Hüseyin Duru kardeşinizin televizyon programlarında, radyo programlarında, buradaki YouTube sayfalarında, Instagram'da falan böyle anlattığım sohbetler, dualar var benim. Ondan sonra o sohbetlerde bazı dualar veriyorum ya size. Aa hocam bu dua benim aradığım duaydı falan diyorsunuz ya. Hüseyin hocam bu duayı nereden bulabiliriz, nasıl yaparız filan diyen kardeşlerime, dostlarıma, evet o duaları da bu kitabın içine ekledik. Erbain dualarından sonra o duaları da ekledik. Bunun afişini de hazırlattırdım. Bak bunu evine asacaksın işte Allah'ın izniyle. Bir işin var, hayırlı mı hayırsız mı? Zaten bu dualar hayatındaysa abi hayırsız bir işin olmaz. Allah'ın izniyle. Evine asacaksın, iş yerine asacaksın, arabana koyacaksın. Bak hele hele Hizbul Masum duasını duydunuz mu? Abi Hizbul Masum duasının 35'e 50 kanvas tablosunu yaptırdım size. Evinizde en çok vakit geçirdiğiniz işte salondur, oturma odasıdır, neresiyse o bölüm, oraya asın bunu. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin öyle büyük müjdeleri var ki bu Hizbul Masum duasıyla alakalı, yani yok böyle bir şey. Nazar, sihir, büyü diyor tesir etmez. Kısmeti açılır, bereket yolları açılır. Anladın mı? Allah'ın izniyle attığı her iş, giriştiği her iş hayırla biter diyor. Bakın hem tablosunu, kanvas tablo bu, evimize, iş yerimize asmalık. Kanvas tablosunu yolluyorum. Ayrıca afişini yolluyorum. Bak ayrıca yanında Erbain-i İdrisiye dualarının yine kardeşlerime afişini yolluyorum. Bak ayrıca Erbain-i İdrisiye'nin kitabını yolluyorum. Yani komple bir dua seti size. Bir manevi hazinedir bunların hepsi. Bunları ben internette e-ticaret sayfamda 400 liraya satıyorum.
Ancak buradan gönül dostlarıma, kardeşlerime 299 liraya göndereceğim. Ufak da bir kargo ücreti var. Onu inşallah ayarlarsınız. Yani mutlaka ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasına yazın. Bu harika ötesi dualarla ilgili bilgi alın. Ve sipariş de verin. Alın yani bunları. Tamam, sonra alacağım, yarını bırak, yarını al. Bunlar size lazım yani. Ben kendimi anlatmıyorum. Ben kendim zaten biliyorum. Burada gayem, amacım benim sizin bunlardan arkadaşlar faydalanmanız. Anladın mı? Boynumda bak ben bunun kolyesini taşıyorum yıllardır. Veya bazen zincire takıyorum. Gümüş zincirim var. Bazen böyle siyah ipe takıyorum. Keyfim nasıl isterse. Ne var burada? Yemen akik taşı görüyorsunuz. Bu kızıl taş. Bu taşın ön yüzünde bu Erbain İdrisiye duaları dedim ya size. 40 tane dua var burada ayrı ayrı. Bak şöyle yaklaştırayım gör. Bunun 15. duası akik taşının ön yüzünde. 3. duası akik taşının arka yüzünde yazıyor arkadaşlar. Bir tanesi zenginlik için, rızık kapılarının açılması için, bereket kapılarının açılması için. Bir tanesi de kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan, kötü insanlardan, sıkıntılardan, belalardan, musibetlerden Cenab-ı Allah'a sığınmak için. Ya çok güzel ya. Bak arkadaşlar, çok güzel. Mutlaka ama mutlaka kardeşlerimin, dostlarımın nasiplenmesini ben isterim. Bu dualar böyle dualar arkadaşlar. İnşallah bu gümüşle alakalı da hem erkek takabilir hem bayan takabilir bunu. Hani okumaya, hocam okumayı unuturum ben ama evime asayım. Tamam as, güzel. Kolyeyi de taşıyayım, fayda görür müyüm? Ya zaten fayda gör diye veriyorum mesela bunları ben. Bunun yüzüğü var, farklı bileklik gibi aksesuarları var. Şu an elimde benim kolyesi var. Bununla alakalı da ben de istiyorum, bilgi almak istiyorum diyorsanız inşallah ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasına yazın. Oradan gümüş kolye ile ilgili de bilgi alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Selam ve dua ile.